Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber SafePal projesini inceleyeceğiz ve harika bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda çekilişten bahsedeceğim. Bence bu çekilişi kaçırmayın. Uzatmadan videomuza geçelim. Evet, web sitelerine girdiğimizde bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Eski takipçilerimiz hatırlayacaktır. Daha öncesinde SafePal ile alakalı bir video yapmıştım. Yaklaşık 9-10 ay öncesi kadardı. Bugün yeni bir içerikle daha karşınızdayım. Yeni cüzdanları çıktı. Önceden olan cüzdanlarına güncellemeler geldi. Hep beraber bunları inceleyeceğiz arkadaşlar ve bir çekilişle beraber videoyu sonlandıracağız. SafePal kendi kripto maceranı sahiplen sloganıyla blockchain teknolojisinde adından söz ettiren bir proje arkadaşlar. Ürünler bölümünde SafePal uygulaması, yani cep telefonlarınıza indirebileceğiniz bir uygulama. SafePal uzantısıyla tarayıcınıza ekleyebileceğiniz bir eklenti. S1, s1 Pro ve X1 cihazları bulunuyor. Aksesuar olarak da Cypher ve deri kılıf bulunuyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Öğren bölümü, hakkında bölümü gibi bölümlere ayırmışlar web sitelerini. Bu bölümde uygulamalarını görebilirsiniz arkadaşlar. İndire tıkladığınızda indirme merkezi bizleri karşılıyor. Dilerseniz App Store, dilerseniz Google Play, dilerseniz de APK olarak Android telefonlarınıza indirebilirsiniz. Tarayıcı bölümüne geldiğimizde arkadaşlar Chrome, Firefox ve Microsoft Edge için 3 farklı tarayıcı uzantısı bulunmakta. Ben Google Chrome kullanıyorum. Chrome için yükleye tıkladığımda Chrome mağazasına yönlendiriyor beni. Burada Chrome'e ekle diyerek cüzdanımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Kurulum hızlı bir şekilde otomatik tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi sağ üstte tamamlandı. Şöyle en başa alalım. Ve arkadaşlar burada 3 farklı cihazları bulunuyor arkadaşlar. S1, x1 ve s1 Pro. Biz bugün çekilişte x1 dağıtacağız arkadaşlar. Aranızdan bir şanslı kişiye x1 hediye edeceğiz. Ve az sonra şartlarından da bahsedeceğim. Fakat öncesinde az önce kurmuş olduğumuz Google Play eklentisini nasıl çalıştırabilirsiniz? Bundan bahsedeyim. Burada bir cüzdanınız varsa cüzdanı içe aktar diyebilirsiniz. Cüzdanınız yoksa cüzdan oluştur seçeneğine tıklayarak bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Evet, şifremizi oluşturduktan sonra sonraki seçeneğine tıklıyoruz. Oluştur dedikten sonra bizlere burada 12 adet kelime veriyor arkadaşlar. Bu 12 adet kelimeyi bir yere not etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında bu kelimeleri buradaki boşluklara sırasıyla yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde cüzdan kurulumunuz tamamlanıyor. Ben şu an kurulumu yapmayacağım. Videodan sonra yapacağım. Evet, burada videoyu bölelim arkadaşlar. Çekilişten sizlere bahsedeyim. Daha sonrasında sitenin incelemesine hep birlikte devam edelim. SafePal projesi bizlere bir adet S1 Pro, bir adet de X1 cihaz gönderdiler arkadaşlar. 2 adet cüzdan gönderdiler. Ben hemen cüzdanları da göstereyim sizlere. Güzel şık bir açılışı bulunuyor. Önce S1 Pro'yu açmak istiyorum. Ben bu S1 Pro'yu severek kullanacağım arkadaşlar. Şöyle cihazı görüntüleyebilirsiniz. Yanda açma düğmesi bulunuyor. Şöyle açalım.
Gördüğünüz gibi açılış gerçekleşti arkadaşlar. Dil seçenekleri bulunuyor. Diller arasında Türkçeyi de seçebiliyorsunuz. Daha sonrasında bir QR kod veriyor. Şöyle QR kodu da tam gösteremiyorum. QR kod veriyor. Bu QR kodu mobil cihazlarınıza okutuyorsunuz. Daha sonrasında web sayfasında bir kod veriyor size. Bu kodu okutuyorsunuz arkadaşlar. Sonraki diyerek bir kamera açılıyor. Şöyle kamerayı göstereyim. Bu kamerada QR kodu okutuyorsunuz. Karşınıza çıkan kodu girdikten sonra karşınıza çıkan daha sonrasında sizlere cüzdan kelimeleri verecek. Bunu nasıl yapacaksınız? Şu şekilde bir kutu çıkıyor içerisinden. Bu kutunun içerisinde cüzdan kelimelerinizi yazabileceğiniz not defterleri çıkıyor 3 adet. Onun dışında ekranını temizleyebileceğiniz bir mendil göndermişler ve stickerlar göndermişler. Bu adımları takip ederek arkadaşlar cüzdan kurulumunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda kutu içerisinde şu kısımda, şu an açmayayım, USB kablosu da bulunuyor arkadaşlar. Fakat sizlere uyarım, bu USB'yi şarj ederken kullanacaksınız cihazı. Şu uyarıyı yapmak istiyorum. Çekilişi kazanan arkadaşa tabii ki bu uyarıyı yapıyorum veya satın almak isteyen arkadaşlar olursa ben açıklama kısmına satın alma linklerini de bırakacağım. Satın alan arkadaşlar bu cihazları kullanırken bilgisayara takmamanızı öneriyorlar. Zaten üzerinde de o şekilde bir uyarı yazıyor. Bilgisayar yerine 5 wattlık bir şarj cihazıyla, bir şarj kablosuyla prizden şarj edebilirsiniz. Bugün sizlere arkadaşlar X1 cihaz dağıtacağız. X1 cihazda şu şekilde açılışı bulunuyor. Yine aynı şekilde içerisinde cüzdan kelimelerinizi yazabileceğiniz veya stickerları bulabileceğiniz bir kağıt bırakmışlar. Aynı zamanda QR kod olan bir kağıt da bulunuyor içerisinde. Buradan uygulamayı da indirebiliyorsunuz QR kodla. Hediye edeceğimiz cihaz şu arkadaşlar. Ben henüz açılışını yapmadım. Tuşuna dahi basmadım. Burada zaten üzerinde laptop üzerinden şarj etmemeniz gerektiğini anlatan bir yazı bulunuyor arkadaşlar. Bunun da kurulumunu şöyle anlatayım sizlere arkadaşlar. Kamerası olmadığı için Bluetooth üzerinden kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bir şarj girişi bulunuyor. Bugün sizlere bu cihazı hediye edeceğiz arkadaşlar. Az sonra web site üzerinden bu cüzdanın tüm özelliklerini de sizlere anlatacağım arkadaşlar. Peki bu cüzdanı kazanmak için neler yapmalısınız? Hızlı bir şekilde bundan bahsedeyim. İlk olarak YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor ve bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Dilerseniz bunu şu an ben anlatırken gerçekleştirebilirsiniz. 2 saniyelik bir iş. Daha sonrasında Twitter'da CRYPTO ONLINE hesabını ve SafePal'ın resmi hesabını takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bunların linkini ben açıklama kısmına bırakacağım ve ek olarak bizim Instagram hesabımızı da takip etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında videoya gelip yorumlara çekilişe katıldım, işte katıldım şeklinde katıldığınızı belirten bir yorum bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bu çekilişin sonucunda Şubat ayı içerisinde arkadaşlar bir videonun arasına sıkıştırırız. Bir videonun başında söylerim. Bu sebeple arkadaşlar abone olduktan sonra zil tuşunu açarsanız gelen videolara da önden ulaşım sağlamış olabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan incelemeye devam edelim arkadaşlar. Bakalım bu X1 cüzdan ve S1 Pro cüzdan ne işe yarıyormuş, ne özellikleri varmış hep beraber inceleyelim.
Şu an S1 Pro'yu arkadaşlar web siteleri üzerinden sipariş edebiliyorsunuz. Ben baktım, şu an Türkiye'de satış yapan mağazalarda bulunmuyor. Buradan sipariş ettiğinizde ortalama 15 gün içerisinde ulaşıyor. Ben herhangi bir gümrük ödemesi de yapmadım. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Aklınıza takılan bir soru olursa yine yorumlardan bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Sepete ekle veya şimdi sipariş et tuşuna basarak bir form dolduruyorsunuz. Daha sonrasında ödemesini yapıyorsunuz ve sizlere zaten mailden bir takip kodu gönderiyorlar. Kapınıza kadar takip edebiliyorsunuz. Peki bu cüzdanın nasıl özellikleri var arkadaşlar? Şöyle 3 cüzdanı karşılaştırdıkları bir alan eklemişler. Öncelikle ekran olarak S1 Pro'da 1.3 inç tam renkli ekran bulunuyor arkadaşlar. X1'de yani hediye edeceğimizde bu ekran daha büyük, 1.8 tek renkli ekran arkadaşlar. Evet, S1 Pro'da %100 hava boşluklu imza mekanizması bulunuyor arkadaşlar. X1'de ise yüksek hızlı 5.0 Bluetooth imzalama mekanizması bulunuyor. Güvenli çipine baktığımızda arkadaşlar hiçbir farkı bulunmuyor. Konut malzemesinde de alüminyum alaşım ve temperli cam S1 Pro'da kullanılmış. X1'de ise PVC kaplama bulunuyor arkadaşlar. Şarjlarına baktığımızda X1'de 200 mAh batarya kapasitesi bulunurken S1 Pro'da 500 mAh bulunuyor. Her iki cihazda da arkadaşlar 100'den fazla blok zinciri ve sınırsız token desteği bulunuyor ve düzenli olarak güncelleme geliyor. Aslında en büyük avantajlarından bir tanesi de bu soğuk cüzdanların. Düzenli olarak güncellemeler geliyor. Yeni bir ağ oluşturulduğunda, yeni bir teknoloji geldiğinde cüzdana hemen bunu entegre ediyorlar. Düğme olarak ikisinde de D-pad bulunuyor. Fakat SafePal X1'de gördüğünüz gibi farklı tuşlarda bulunuyor. Toplam 12 adet daha tuş eklenmiş. Uyumluluk ise arkadaşlar tüm cihazlar iOS, Android, Windows ve Mac cihazları ile uyumlu. Yani bugün sizlere SafePal X1 hediye edeceğiz aranızdan bir kişiye arkadaşlar. Bana çıkmaz diye düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle katılımınızı yapın. Zaten çekilişin sonucunu da videonun içerisinde adil bir şekilde yapıyoruz. Daha önceki takipçilerimiz bunu biliyorlar. Burada önerilen paketler de bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı cihazlarla da satın alabiliyorsunuz. Hemen ürünler kısmından Cypher'ı anlatmak istiyorum sizlere. Daha sonrasında deri kılıftan da bahsederek sonlandırırız. Cypher arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde bir demir metal bir parça aslında. Elektronik bir aksam olmadığı için su geçirmez arkadaşlar. Darbelere karşı dayanıklı, korozyon direnci yüksek yani paslanmaz, ateşe dayanıklı ve kullanımı kolay. Burada da şundan bahsetmişler arkadaşlar. 24 kelimeye kadar da depolayabiliyorsunuz bu arada. Bunun amacı da şu arkadaşlar. Bir kağıda yazdığınızda bu kağıt yırtılabilir, yanabilir veya uçabilir. Ama demir üzerinde olduğu için herhangi bir problem yaşanmayacak. Bunu da dileyenler satın alabilir arkadaşlar. Bunu ek olarak sanırım satmıyorlar. Cihazların yanında ek olarak alabiliyorsunuz. Deri kılıfta bu cihazlarınızı korumak için satın alabileceğiniz ek bir aksesuar arkadaşlar. 10 dolar olarak satın alabiliyorsunuz. Şöyle kartlarınızla beraber koyabiliyorsunuz SafePal cüzdanınızı.
Ve videoyu sonlandırmadan önce arkadaşlar sizlere SFP token'dan bahsetmek istiyorum. SafePal token kendilerinin bir kripto parası da bulunuyor arkadaşlar. Şöyle bir yıllık grafiğe baktığımızda iyi bir yükselişte yakalamışlar. Satın almak isteyen arkadaşlar XT, MEXC, Binance, Bitget, Elbank gibi borsalardan satın alma işlemi gerçekleştirebilir. Videonun açıklama kısmında MEXC, Binance gibi büyük global borsaların referans linklerine ulaşım sağlayabilirsiniz. O link üzerinden kaydınızı gerçekleştirerek komisyon indiriminden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun içerisinde anlatmış olduğum çekilişe de katılmayı unutmayın. Bugün sizlere bir adet X1 cihaz dağıtımı yapacağız arkadaşlar. Bir kişiye aranızdan bu cihazı hediye olarak göndereceğiz. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.